on altıncı yüzyılın sonuydu. İspanyol gemileri Filipinlerin sıcak kıyılarına geldi. Altın aradılar, toprak istediler ama en çok da insanların özgürlüğünü aldılar. Masbate adasında köylüler sessizdi. Balıkçılar gündüz denize açılıyor, gece korkuyla evlerine dönüyordu. Ama adada bir söylenti dolaşıyordu. Bir gün biri gelecek, zincirlerimizi kıracak diyorlardı. O kişi gerçekten geldi. Adı Pablo Sendiong'tu. Bir balıkçıydı ama yüreği cesaretle doluydu. Bir gün askerler köylüleri tarlalarda zorla çalıştırırken Pablo dayanamadı. Kılıcını kuşandı, dağlara çekildi. Orada kendi köylülerinden küçük bir birlik kurdu. Adını Katipunan ng Masbate koydular. Yani Masbate Direniş Cemiyeti. Geceleri sessizce kıyıya iner, İspanyol askerlerine baskınlar düzenlerlerdi. Yıllarca deniz kıyısındaki mağaralarda yaşadılar. Açlıkla, korkuyla ama inançla savaştılar. Bir gece İspanyol gemileri ufukta belirdi. Pablo Sendiong sahile çıktı. Elinde kılıcı, gözlerinde kararlılıkla denize baktı ve yüksek sesle haykırdı. Deniz bizim evimiz, gökyüzü bizim bayrağımız. Bu ada köle olmayacak. O söz rüzgarla bütün adaya yayıldı. Dağlar, deniz ve halk o sesi duydu. Masbate artık sessiz değildi. Savaş uzun sürdü ama o küçük birlik geri adım atmadı. Pablo ve yoldaşları yakalandı, bazıları hayatını kaybetti. Ama onların yaktığı kıvılcım Filipin halkının kalbine yerleşti. Yıllar sonra o kıvılcım büyüdü. bin sekiz yüz doksan altıda Filipin devrimi başladığında herkes Masbate kahramanlarını hatırladı. Çünkü ilk cesaret orada doğmuştu. Bugün Masbate halkı hala o hikayeyi anlatır. Denize açılmadan önce sessizce dua ederler ve kendi aralarında fısıldarlar. Deniz bizim evimiz, gökyüzü bizim bayrağımız.